Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Biz sabah kalktık, temizlikle başladık güne, değil mi oğlum? Doktorun izin verdiği surette ablam baktı, ben temizliğimi yaptım. Sonra markete gittim. Dün de AVM'ye gitmiştik. Size şimdi oradan aldıklarımızı göstereceğim. Çok güzel şeyler aldık. Sonra da videoyu burada bitiririm artık. Önce başlayalım değil mi oğlum? Neler aldık gösterelim mi teyzelere? Gösterelim. <laughs> Sakin ol. Önce Defacto'dan bunu aldık Göktuğ'a. Kaç Yaştı bu 2. 24-36 ay. 2 yaş. Şöyle arkası da böyle çok güzel, çok güzel, çok bayıldım. Ne kadarmış fiyatı? Kırmızı etiketli indirimde herhalde 129.90. Bunu aldık. Sonra şöyle Ebebek'ten ablam şöyle bir, bunlar seneye için hep tulum. Ebebek'te dün yine kıyafet indirimi vardı. Bu da 32.90'mış. %28 indirime girdi. Sonra şöyle şu pufidik terlikli ayakkabıları almış. Bunlar da çok güzel. Değil mi oğlum? Beğendin mi? Bu. Sonra şöyle 6 adet atlet. Bunun tişörtü. Bu da atlet. Hah, şu tişörtü. Bundan da 6 adet olması lazım. Şöyle. Bir de burada, bir de burada. Şöyle 6 adet bundan almış. Şöyle bir tane havlu. Aa, oğlum. <laughs> Pistir onlar. Şöyle. Bu da 19.95. Bornoz diye geçiyor. Şöyle yumuşacık kumaşlı. Oğlum asılma. <laughs> Ne oldu? Buna mı bakıyor? Bu temiz değil ama. Sonra şöyle. Biz zaten şeyinden almıştık. İnternetten o büyük gibiydi. Ablam bir de küçüğünü aldı bunun indirimdeyken. Bunu aldık. Sonra şöyle <laughs> çorapları. Abla şeyini getiriversene. Bu askıyı istedi. O da onun askısı vardı ya pembe. Şöyle şu çorapları almış. Bunlar da çok güzel. Bunların fiyatı da 8.99. İndirime giriyordu gerçi. Şimdiki hali budur. Sonra Defacto'dan kendime ne aldığımı göstereyim. Şunu ablama aldım. Yok bu bana. Yok bu ablama. Al bakalım. Şunu. Al bakalım Göktuğ. Bu large ve X large'ları vardı. Daha büyüğü vardı. Şöyle bir ablam ben giyerim dedi. Bol bol güzel olur dedi. Bir tight'la falan ben de deneyeceğim nasıl olduğunu. Bunlar yıkanacak tabii, o yüzden denemedim. Bunun fiyatı ne kadardı? Bu 40 liraydı. İndirimde gözüküyor. Large'ı aldık. Large'ı vardı yani, diğerleri daha büyüktü. Sonra kendim şunu beğendim. Şöyle kalın da güzel ve bu da 40 liraydı galiba. Evet. Güzel, bunu beğendim. Sonra esas gitme sebebimiz olan en çok istediğim.
Şu montu aldım. Çok kararsız kaldım. Bunun her rengi vardı. Siyahı, mavisi, kahverengisi, beyazı, sarısı. Ama en son pembesi de vardı. Ben bu yeşille tercih ettim. Mavi ile yeşil arasında gittim geldim. Aslında ilk hani bu böyle bir mont isterken sarı istiyordum ama sonra gittim bunu aldım. <laughs> Bence çok güzel ama bunun fiyatı da 179 lira. Ben iki S'sini aldım. S'si yoktu zaten. Hani olsa belki onu alırdım ama bunu denedim. Şey oldu. Tam oldu, güzel oldu. O yüzden bunu aldım. Defacto bu kadardı. Sonra Ebebek'ten kargolarımız gelmişti bizim. Şu. Bu ürünlerin girdiği neydi? Hangi günde hatırlamıyorum. Bu ürünlerin girdiği gün. Bunu aldık fakat seçim yapamıyorsunuz Ebebek'te internetten alışveriş yaparken. Bu rengi gelmiş. Biz hani öylesine alalım demiştik. Sonra sorduk. Değiştirebiliyormuşuz. Bunun koalalısı var. Alabilirsek onu alacağım. Koyabilirsem de buraya şeysini koyarım. Yani fotoğrafını. Koalalısı çok güzel. Onunla değiştireceğiz. Sonra şöyle temizleme. Islak mendil. Islak devam mendili diyor. Üçlü paket 168 adet. Bundan aldık. Sonra Göktuğ'un çatalları vardı demiştim. Onlar geldi oğlum bak. Sen artık çatalla yiyeceksin. Senin çatalın geldi. Sonra şöyle. Bunda bizim diğer şeyi vardı. Diğeri neyliydi? Aslanlı mı?
Ayılı.
Ayılı. Ha, ayılısı vardı. Bir de penguenlisini aldık. Gerçi bu da şans eseri geldi tabii. Diğeri pembeydi. Allah'tan o gelmemiş. Sonra şöyle bir kaşık bıçak, kaşık çatal seti. Sonra şöyle. Bu alıştırma bardağı mıydı abla?
Evet, akıtmayan.
Şöyle akıtmayan alıştırma bardağı aldık. Bunu denemedik daha. Yıkayıp denesek olacak aslında. Video çekeceğim diye kaldı. Tamam oğlum. Gidecek mi annenin yanına?
Aynen, onu ben alayım bence.
Hoppala. Hoppala. Gel bakalım. Şöyle alıştırma bardağı böyle. Bakalım bunu deneyeceğiz. Bunun üstünde şöyle balıklar var. Güzel. Bakalım inşallah akıtmıyordur. <laughs> Güzel bir kullanışlı. Şurada kapağı. Son olarak bir de şöyle bir pipetli bardak aldık. Evet. Alışverişimizden aldıklarımız bu kadardı. Şimdi biraz önce gittiğim market alışverişine geliyorum. Ama geçmeden önce size bir şey anlatmak istiyorum.
Şimdi gittim ben domates alacaktım asıl. O yüzden gittim domates almak için. Velhasıl kelam dedim ki hani gideyim ilerleyeyim oradan alırım. Bulamazsam hemen yakında bakkal var. Bakkaldan alırım dedim. O yüzden gittim. Şeye işte Şok'a, BİM'e falan girdim. Oradakilerden almadım. Beğenmedim çok. Dedim bakkaldaki güzel oluyor bakkal. Geldim. Ne yok? Bakkalda domates yok. Geri gittim. İleride biraz daha manav vardı. Oraya gittim. Oradan aldım geldim yani. İki kere aynı yolu yürümüş oldum. Dedim bakkaldan alırım diye almamıştım. Neyse şimdi size de domatesleri koydum gerçi onlar burada değil. Geldim, hafızam dolmuştu. Bir de Göktuğcan annesiyle durmadı. Tekrar benim yanıma geldi. Bugün biraz huysuzuz, biraz hasta gibiyiz biz. O yüzden sürekli bir kucak istemeler. Zaten her gün sık sık kucaktayız yeterince ama. Değil mi oğlum? Neyse ben devam edeyim. En son işte BİM'e gittim. Şok'a gittim. İkisine de girdim. Süzme yoğurt alacaktım bir de. Şok'ta o da yoktu. BİM'e gittim. Süzme yoğurt aldım. Şok'a geri döndüm. Şok'a süzme yoğurt geldi. Bugün şansım çok fenaydı yani. Sormayın, sinir oldum. Şimdi BİM'de şunu ilk defa gördüm. Daha önce var mıydı bilmiyorum. Cheddar peynirli patates cips diyor. Bunu denemek için aldım ablamla yeriz diye. Sonra işte süzme yoğurdu BİM'den aldım. BİM'dekiler bu kadardı. Değil mi oğlum? Sonra şeyde de Şok'tan da ha bir de BİM'den şey alacaktım. Damla çikolata. Dedim hadi Şok'tan alayım. Daha doğrusu aklıma gelmemiş. BİM'deyken unutmuşum, bir sürü market girince insanın aklında bir şey kalmıyor. Şok'ta da yoktu damla çikolata. Neyse sinirlenmiyorum. Sakinim. BİM'den bunlar, hayır Şok'tan bunları aldım. <laughs> 25 lira yapıyor idi. Sonra dırıdırım, en sevdiğim cifimi aldım. Büyük boy 12 TL'ye geliyordu. Şu küçük olanı 7500 milim miydi o? Evet bu 1500 milim, o 750 milimdi herhalde. Onu o 10 liraya almıştım ama bunu 12 liraya aldım. Gayet iyi yani. Bir de 3 adet brownie aldım. Alışverişim de bu kadardı. Göktuğ söyle bakalım. İzledikleri için çok teşekkür ederiz değil mi oğlum? Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay yap. Bay bay yap seyircilere. Gülüver oğlum. Aa. Bay bay. Alkış. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.